Dünya denen şu alemi devranda, fanilik sarayı kurdum boşuna. Düşümü gördüğüm âlâ evranda, tecelliye irade sordum boşuna. İki tahta bir de beyaz çulum var. Dünya biter, ahirete yolum var. Eğlence tükendi, gerçek ölüm var. Şu garip bedeni yordum boşuna. Bitmeyen derdime şifa aradım, vefasız insanda vefa aradım. Huzursuz dünyada sefa aradım. Dermansız yaramı sardım boşuna. Yanaştım limana, varım tükendi. Eridi ebdanım, yarım tükendi. Kabuk tutmaz yaram, zarım tükendi. Başımı taşlara vurdum boşuna.